Hepinize merhaba, bugünkü konumuz yamyamlık. Anti-hümanist eylem. Bazıları da fazla hümanist bir eylem demiş, internette gördüm de. Mesela ay yerim senin ne tatlı şey ya. Demek yamyamlığa giriyormuş bir yönden. Video çekeyim derken elini kesti. Neyse çatal bıçağı bırakalım. Şaka şaka. Bir tane araba motorunda arattığımda çıkan tanım. İnsan, hayvan, böcek ne varsa artık yaşayan canlıların birbirlerinin etini ve iç organlarını yemesine yamyamlık deniyor. Bu eylemi gerçekleştirenler de yamyam. Yamyamlık geçmişte insan arasında yaygın bir eylem. 19. yüzyılda Güney Pasifik ve bugünün izole tropik Afrika adalarında hala devam ediyor. Yeni Gine ile Solomon adalarında yamyam marketleri varmış. Avustralya açıklarındaki Fiji adaları eskiden yamyam adası olarak biliniyormuş. Yeni Zelanda'dan Moarilere, oradan Kongo'ya yayılan bir eylem. Normal karşılanmış. 2012 yılında Papua Yeni Gine'deki kült kabileler ritüellerinde bu davranışı sergiliyorlar. Antropologlar içinse durum, kabul edilebilen insan davranışının ötesinin ne olup olmadığını araştırmak. Abi çıkar da bir gölgesini ıslak ya. Git lan manyak polis! Nedenleri kültürel ve sosyal, açlık ve kıtlık, delilik ve sosyal sapkınlık. Antropologlar Richard Lakin ve Levin, yamyamlığın karın doyurmak
Abi Oğuz abi artık bu şeyi yaptı. Sen söyle adını. Bu videoları yapmayı bıraktı. Oğuz abinin bu legacy'sini ben devam alıp böyle videolar çekmek için ondan izin isteyeceğim ya. Bir sonraki Oğuz Sasi yayında bunu isteyeceğim. Yok, hayır, yok. Yapabilir misin? Deneyebilirim. Asla olamazsın. Lan oğlum, Oğuz Sasi olmak değil olay. Burada aslında bu arada bu content çok iyi bir content ha. Benim dünya üzerinde en sevdiğim contentlerden biri falan ha. Çünkü niye biliyorsunuz mu? Bir yandan sizin şeyinizi burada tutarken, odağınızı burada tutarken bir yandan size gerçekten bilgi veriyor. Arkada verdiği bilgiler götten sıkma portakal bilgiler değil. Harbiden bilgi veriyor yani. Hani amaç burada şey değil.
alakası
Geleneği devam ettirmek yani. Çünkü bence böyle bir eksik var Türkiye'de ya.
olmadığını, tinsel ve büyüsel konularla alakası olduğunu açıklamışlar. İki türü var.
Meşaleyi söndürmemek, aynen öyle.
İçe dönük yamyamlık olan endokanibalizm. Yani
Ne bilgisi var ya, yayınlarının %80'i bomboş. Sasi için diyorum. Abi bak, yayınlarla bu videoları karşılaştırma. Bu videolardan bahsediyorum. Şu video serisini bilmiyorsan git bir kere izle. Ne olur.
akraba ve aynı kabileden ölüleri yiyorlar. Bir de dışı yönük yamyamlık var. Eksokanibalizm. Bunlar da düşmanları yiyor. Yamyamlığın geçmişi böyle 200 bin 250 bin yıl kadar falan. Neredeyse bütün kıtalarda var olmuş. İnsan etiyle hayvan etinin bir tutulduğu dönemler yaşanmış. Fark etmiyor yani. Ha onu öldürmüş, ha öldür, öldür ye, öldür ye. Böyle.
Dur. Ne oldu? Çıkarayım ye. Hı, tamam.
<laughs>
Hı, git lan. Afrika'da dini törenlerde yamyamlık büyücülükle ilgiliymiş. Kafa avcıları milleti öldürüp onların yaşam güçlerine sahip olmak için yamyamlık yaparlarmış ve onların güçlerine sahip olduklarını sanırlarmış.
Sıçtım amına koyayım.
Modern dünyada yaşanan bazı örnekler: 1972 yılında Uruguay rugby takımı, ki filmi de var, Şili'ye uçarken Ant Dağları'na düşüyor. 4000 metre yukarıda mahsur kalıyorlar. 40 kişiden 16'sı soğuktan donan arkadaşlarını yiyor ve hayatta kalıyorlar. Afrika Cumhuriyeti Başkanı Jean Bedel Bokassa 1979'da askeri darbeyle tahtından indiriliyor. Çıktığı mahkemede birçok siyasi suçtan yargılanıyor. Bunların içinde cinayetler var ve malikanesinin buzdolabından insan etleri, cesetleri çıkıyor.
Ben Oğuz Sasi. Bugün günün
Amerikalı Jeffrey Dahmer, Milwaukee canavarı olarak biliniyor. Çoğu siyahi çocuklardan oluşan 17 insanı öldürüyor. Etlerini buzdolabına saklayıp yiyor. 1000 yıl kadar ceza yiyor. Adamı hapishanede yiyor, pardon, öldürüyorlar. Lan git başımdan, mahalleye toplarım ha. Tarihinin acayip olaylarından biri Almanya'da gerçekleşiyor. 1961 Essen doğumlu Almanya. Armin Meiwes, internette bir fetiş sitesinde tanıştığı ve kendisine özel mesajla evine geleceğim, beni odana kapat, kamerayı aç, öldür ve beni ye. Ölümü acıyla deneyimlemek ve senin bedeninde yaşamak istiyorum diyen Bernd Brandes'ı aynen bu şekilde yiyor. Kamera görüntüleri poliste var ama hiçbir zaman sızmamış. Adam ömür boyu hapis yiyor. Uyuşturmadan bilinci açık halde canlı canlı kurbanı kesip 30 saniye kadar sonra ölen adamı da kırmızı şarapla afiyetle yiyor. Yuh be! Yamyamlıkla ilgili süper bir film serisi var.
Ananı
Hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Adamın dibi Anthony Hopkins'in canlandırdığı film serisi. Hannibal Lecter karakteri. Manhunter, Silence of the Lambs, Hannibal, Red Dragon ve Hannibal Rising. Toplamda 5 film. Şiddetle öneriyorum, özellikle Hannibal ve Red Dragon'u. İnsan yememek için çok sebebiniz var. Hayvana göre düşük kalorili. 1 kilogram insan kasında 1300 kalori var. Herhangi bir hayvan etinde 2000, ayı etinde de 4000. 24 saat içinde insan eti yerseniz çiğ olarak gıda zehirlenmesi yaşıyorsunuz. Ki hayvanlarda da öyle zaten biliyorsunuz. Sonuçta çiğ yedin mi gidiyorsun. Çiğ insan etinde HIV var, Ebola var, hepatit var. Beyin dokusunda ölümcül protein içeren prionlar var. Pişirildiklerinde süngerimsi şekilde açığa çıkarak bulaşıcı oluyorlar ve millet ölüyor. Beyin yiyorlarmış da bir de. Amerika ve İngiltere'de yamyamlık suç değil. Kendi uzuvlarınızı yerseniz. Bir kadın doğumundan sonra plasentasını yiyebiliyor mesela. Kim Kardashian ve Alicia Silverstone bunu yapmış. Doğum sonrası depresyon riski azalıyor ve enerji kazanılıyormuş. O uçak kazasındaki gibi zor durumdaysanız, Allah'ın dağında eksi 30 derecede mahsur kaldıysanız, hayatta kalmak için ölü de olsa dostunuzu yer miydiniz? Yoksa bölgede fazla kalmakla bunun yaşanabileceğini fark edip yardım aramak için bölgeden uzaklaşır mıydınız? Hadi bay bay.
Gel lan buraya, ben yiyeceğim.
Bu adam çok seviyorum ya. Vallahi bu adam Kingo Ringo amına koyayım. Doğru söylüyor adam, doğru söylüyor. Yerdim ben herhalde ya. Vallahi yerdim.